Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball 4 oynuyoruz. Ben ilk kez Red Ball 4 oynayacağım. Of, heyecanlandım bir an bir. Başla. Merhaba, biz bir topuz. Biz bağıran toplarız. Sen niye karesin? Bak o yaptı bizi karaya dönüştürüyor bir fabrikada. Oh, acıdı. Ve bütün şaşıran toplar üzgün toplara dönüşüyordu. Dünya da kare olabilirdi. Ama bizim Red Ball, kırmızı topumuz bunu engelleyecekti. Donk, donk, ay. Yıldız. Yıldızı alırım ben. Yıldızı alırım ben. Dararim, dararim, dararim. Dararim, dararim. Dararim, dararim, dararim. Dararim, dararim. Ben niye bunu geriye götürdüm? Allah, buraya geliyordu lan. Ya Red, ne yaptım ben? Koş, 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 koş. Ya, ne yaptın? Yeter mi ki? Oh, geçtik. Ve ilk şey bitti. Koş, koş. Ya yıldız. Yıldız gel. Oha, nasıl çıkacağız? Allah Allah Allah. Ha, oradan zıplayacağız, anladım. Mantığı anladım. So. Yok, olmadı. Çok geriden yapmadım. O bam. Aferin. Aferin, patlattık. Ve kutu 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 kutucuk. Checkpoint alalım. Ve Red Ball. Oh, kaldım. Yok, burada kaldığımı sandım bir an. Yes, 3. level. Level 3. Ay canım. Aferin böyle adamın. Ne yapacağım ben bununla? Ne yapacağım ben? Yukarıda ne var? Yani orada ne var? Ne var orada? He. He, anladım herhalde anladım. Herhalde şunu şöyle yukarı doğru ittireceğiz. Aynen, mantığı anladım. Mantığı anladım. Oha, çok güzel. Çok güzel bir oyunmuş Red Ball. Ben checkpoint. Oy, öldü. Tamam, yapamadım. Tamam. Ve bam diye zıplarım. Adamın ahını alırım.
Allah Allah Allah. Bom. Oraya oradan çıkacağız, anladım. Anladım. Allahu Ekber. Ve level 4. Ben burada 20 falan yaparım ha. Ve Allah Allah Allah. Ne oldu ya? Ne oldu? Oyun niye dondu ya? Hep reklam, hep reklam. Devam. Bak herhalde bakın. Herhalde şurada duracak bu. Herhalde ben hiç oynamadım o bölümleri. He, buradan zıplayıp bunu alacağız. Sonra bunu ittireceğiz. Ama niye oradan ittirilmiyor çocuğum? İttir, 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 ittir. Tamamdır. Ve hayır lan, gitme. Lan nereye gidiyorsun çocuğum? Duracaksın. Dur. Gitme. Gitme. Allah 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 Allah. Nasıl çıkacağız buraya? Anladım. Hayır. Oraya çok güzel, çok zor çıkmıştım ben oraya. Oh tamam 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 tamam. Ve bam. Aynen aynen, bu mantık, bu mantık, bu mantık. Ve bam. Allah. Hayır. Gitti. Ay canım. Canım bak. Canım. Ya ay. Öldüm. Ya ondan nasıl öldüm ben? Üstüne bindim, üstüne bindim, üstüne bindim bakın. Tamam. Böyle ve Allah, korktum ya. Vallahi korktum. Herhalde bunu böyle ezeceğiz. Dur bir, sen burada dur. Top orada. He, onu ezdik. Anladım. Götür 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 götür. Tamamdır. Biz bu kutunun üstüne. O da burada. Hadi lan. Çıkamadım. Lan çıkılmıyor. Şükür. Ay, reklam çıktı. Funny Aleyküm. Allah. Korktum bir an. Çekil kardeş. Bak ben buradayım. Merak ettim seni. Hayır. İşim bitti. Hop hop eyler yüreğim. Akşama fincan yüreğim. Yavrum hadi hadi. Bak. Hayır. Son saniyede. Öl. Oradaki yıldızı alamadım. Ya ama ya çok zor. He, tamam anladım. 5. Premium'e gel. Yok. 5. Ya ne yaptım ben? Niye reklam izliyorum? Ne oldu? Arkadaşlar burada video durdurmam lazım. Çünkü diyebiliriz. Evet arkadaşlar tamamdır. Geçelim. Aa yetişmedi ya, niye yetişmiyorsun? Bom. Allah. Korktum. Durun be arkadaşlar. Şu an şunu ittiriyorum arkadaşlar. Bakın. He bakın oraya gitti. Biz onun üstüne zıplayıp oraya zıpladık. Yes. Yes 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 yes. Onun gelmesini bekleyeceğiz. Hadi. Bak sürükleniyor topum. Hadır. Hadır dedim. Hadi lan. Uy. Pardon. Hadi. Hadi. Götür bizi. Aferin. Ve 6. Bu ne ya? Bu ne ya? He anladım. Ay oraya değmeyeceğiz galiba. Değeceğiz mi? Bir şey olmuyormuş deyince. Sadece duruyor. Evet, checkpoint. Ne oldu lan? He, bizim ölmemiz lazım çünkü onu oradan ıslatmamız lazım. O dibi, evet evet. Lan oraya. Ya düştüm ya. Ya o gitti, ben niye gidemedim? O gitti, ben niye gidemedim? Ya premium'e geç diyor, bilmem ne diyor. Evet arkadaşlar. Bu ne ya burası? Anahtar. Mağara son herhalde. Tamam biz kendimiz 6'ya geçelim.
Evet arkadaşlar. Ya bana ne ya? Ben ondan nasıl ceplayacağım? Ben nasıl yapacağım lan? Oraya çıkıp ne yapacağız mecbur. Evet, doğru. Evet, hadi hadi. Bamdır. Hadi çıkalım bıcıgı. Bucu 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 bucu. Biz şöyle hemen gidelim. Hadi. Aferin. Ya gitti, ben de gittim. O da gitti, ben de gittim. Ya. Olmuyor işte. Almam lazım. Ya ben gittim ya. Son denememiz galiba. Aynen kaybettim. Alsam ne olur, almasam ne olur ya. Başka yoldan çıkılmıyor mu oraya? Evet, kaybettim. Arkadaşlar yapamadım, yapamadım, yapamadım. Arkadaşlar bu ne? Birazcık inceleyeyim şunu. Ya öf istedim. Bu ne? Çık. Bu ne? Hı. Ayarlar neymiş ayarlar? Müzik, ses, kumandalar, dil. Daha fazla ayar hakkında. Tamam. Arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Red Ball 4'ün 6.sını geçemedim. Ve inşallah Red Ball 4'ün 6.sını geçince şey yaparım, yani size şey yaparım. 6. geçince size video çekerim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu izleyin. Yorum yazın. Sizce arkadaşlar yorum yani. Yorum ne dedim ki ben? Anlamadım. Arkadaşlar yorumlarda şeyi yazın. İstediğiniz bir oyun olursa söyleyin, ben de o yorumu şey yapayım. Oynayayım. O oyunu. Arkadaşlar bay bay.